Aaaa! Şşş! <laughs> Karnı niye şişmiş Biliyor lan bunun? Kara hamile lan! Bana bak, koş ay. sen ay. Eben Urten'e çağır hemen... ...Orundan sonra Emine hanımlara da ay, haber ver. Aaaa! Bi şey, Bir dakika! Gel oh, sen! Ay. Bir dakika! Paran var mı lan? He! Yirmi beş liram var. Bende de otuz lira var. Oooo! Otomobil parasına bile yetmez. Ee, ben gideyim Osman abiden isteyim ha. Ben de komiser babadan alırım. Ay. Hadi gel. Ay, hadi. Ay, kardeşim. Kardeşim. Korkma evladım, korkma. korkma şimdi ay, korkma. ben seni derdine çağırayım. Anlamadın ki şakarışmı çıkıp hadi dışarı sıcak su koyun bana. ola oğlum, ...Teze... teze başka, ...Şey... Başka. Nermin be... ...Nermin doğuruyor... <laughs> ...Nermin doğuruyor, gel! <laughs> koş Gereken tedbir alındı, emrinizi bekliyoruz şef, tamam! Emrinizi bekliyoruz şefim, tamam! İşaret verildiği an içerisini basacaksınız. Garajda kaçak mal var, tamam! Biri girdi içeriye. Telaşına bakılırsa haber aldılar galiba. Hemen işareti verin. Abi Allah aşkına kusura bakma. Bizim altın doğurmak üzere de. Para mı lazım oğlum? Evet. Ne kadar ha? Sen bilirsin. Allah razı olsun. Alo, e kim? E buyurun efendim. Emredin efendim, emrinizdeyiz efendim. E derhal, e, Zeynel! E, şey affedersiniz, size demedim efendim. E, kaçakçıları getiriyorlar, herkes vazife başına. Sen de sın bir yere ayrılma buradan. Ama komşerim, kadın doğuruyor. Hı, ulan ben burada dokuz doğuruyorum. Ayrılmak yok! E, affedersiniz, size demedim efendim. Abiler, vallahi benim bir şeyden hadi. haberim yoktu. Hadi, hadi. Karım doğuruyor be ya, bırakın gidin abi ya! Şöyle bak! Aa, evet. Aa, yavaş Aa, yavaş! De... Yavaş yavaş! Vallahi billahi harbiden söylüyorum, benim bir şeyden haberim yoktu. Karım doğum yapıyor, üç beş kuruş almaya geldim. İnanmazsanız kendine sorun abi! Adam doğuruyor efendim... Şey yani... Kadın doğuruyor. Ben beş dakikada gidip gelirim efendim isterseniz. Vazife her şeyden mukaddestir. Evet. Bir de polis olacağım diyorsun. Otur oturduğun yerde, hadi! Ee...

Danyal! Zeynel! Ne işin var burada be? Beni de yakaladılar, <gülüyor> kurtar <gülüyor> beni! Hadi! Allah! <laughs> Benim yapacağım iş işte. değil, hemen hastaneye kaldırmak lazım! <laughs> <Evet, evet>. Hastaneye <laughs> gidelim, bizim o bakacağına gideceğiz! Dur dur dur, giremezsin! Dur dur, nereye dur, dur. kardeşim? Komiser beyi göreceğim. <laughs> Toplantı yani. var, giremezsin içeri! Ama bu çok mühim! Talimat var kimse girmeyecek diye. Ankara'yla konuşuyorlar. Bir Bekle biraz. Karısı doğuruyor. Talimat var, o da beklesin. Doğum bekler mi be? Zeynel! Zeynel! Ay senin gibi arkadaşın! Onları yakaladık ya! Bu iki kişilerle yakalayamamıştık onu işte. Görüyecek yani, mi? Yani. Ah, mi? Geçelim. olacak, olacak olur. olur. Bir dakika! Nereye, ya, nereye, nereye? Abicim ha. bir dakika Hı. bak bir dakika. Bir dakikacık göreyim komiser bey ne olur. Şimdi çıkarlar ya. Ama çocuk da çıkıyor. Hadi çocuklar bakayım hadi. Yavaş yavaş! Araba geldi kızım. Yavaş yavaş kızım. Hadi şimdi şimdi kurtulacağız. Zeynel! Patla! Elimde bir şey var sanki. Zeynel! Patla! neyden araba giriyor, benziyorlar <laughs> hay hay ay kızım hadi şoför çabuk ol ya sen Neyle? biraz sabırlı olamaz Neyle? mısın Neyle? be Neyle? kardeşim hadi güle güle çok sabırsızlanıyorum tamam bak abi geliyor ya ver lan hep hop oh, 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 oh. Allah'a Nereye ya. giriyorsun ya? Allah sana Allah olmaz. Ya. Bırakın, Bırakın ya. be! Ay, Ay ne oluyoruz Fatih Bey oğlum? Kadın korkudan çocuğunu düşürecek. Karbüratör karburatör, karburatör han. Ay, Ay. harbiye mi gidiyoruz? Ay. Ne olmuş yani? Anam beni doğuma kalıyla götürmüş. Ay. Emre efendim. Tabii. <laughs> Aa, nasıl da unuttum. Gel. Aa, tabii efendim ya. tabii. Siz de güzel durun orada. Bu yapacağımız baskın için bir iki arkadaş da alsak mı dersiniz? Evet iyi, evet, iyi olur, olur tabi. tabii. Fetişçikler durum arzı sabit. Bu er. Derhal sevk edeceksiniz şey, efendim. Emre dersiniz. Sen de başlarına gideceksin. Emre efendim. Oradan derhal söylediğiniz yere giderim. Aa son bir vazifen daha olacak. Gel içeri. Emredin efendim. Tabii giderim. Bir, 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 bir dakika sayın komşu. Komşilerim. Komiserim... <laughs> üzülme, üzülme, üzülme. Sonra anlatırsın dediniz, canım. Üzülme işte bırak. İlk. <laughs> Aa ona <ağlamak> yakışır mı? <laughs> evet dediğim gibi. Hadi gidelim. Başla. Nedir be senin derdin? Bir dakika sayın komiserim, bir dakika anlatayım efendim, ne olur. Bir dakika ha, yani, ne Kim Danyal, benim komşum, tanırsınız. Ha tabii, tabi, tabi ha. iyi çocuktur. Karısı doğuruyor. Onu da yakalayıp getirmişler yanlışlıkla. Osman namusuna gitmişti para almak için, doğum parası. Şimdi içeride. Komiserim, sen bizim babamızsın. He? He? 嗯。Mm. Yeter! <laughs> Yeter! Çekil ayağa! Olamaz! Hı? Hı -hı. Olamaz! Hı -hı. Olamaz! Daniel kaçakçı olamaz! <laughs> hadi, hadi ben kefilim! Söyle Fahriye, bu suyla ifadesini alsın, sonra salıverin! <gülüyor> <gülüyor> Yürü gidiyoruz! Ya, yani ben. serbest miyim? Tabii ya komiser baba bıraktı seni. Yürü. <gülüyor> <be>. <gülüyor> Allah. İşte arkadaşlık buna derler. Aslan valla. Bir tanedir komiser bey. Bu taksi. <laughs> Bekle. Ay olur ki ee, Ay. Allah! Ne oluyor be? İfadeni almayı unuttuk. Ben şimdi Allah'a ifade veriyorum. Doğumdan sonra gider veririz. Bu <laughs> arabayla yola çıkılır mı ha? <laughs> ah, <yetersin gülüyor> elbette <laughs> <rahmetim>, Müslüman! <laughs> Erkek olursa, vallahi adını Zeynel koyacağım. Doğmuş mudur ya? Hasta mısın sen be? Neredeyse bir yaşına basacak velet. <laughs> Kaziyim çabuk. Pidemi çıkaracaksın çocuk mu? o fırın burası Doğu değil ki. Çekivereyim buradan. Saat var galiba. Vakat mı? Dur arkadaş. İşe el koymam lazım. Bunun deli misin be çocuk doğacak be. Arkadaş vazife vazifedir. İk! Dur diyorum sana. Üff, kardeş dur burada insin şu iki baba. Ben hemen yetişirim. Ne oluyor burada? Çekilin. Açılın bakayım kenara. Ne oluyor? Ne var burada? He? Doğum oluyor. Doğum doğum olur mu ya? Yolu kapatmışsınız. Allah Allah. Açıl bakayım şöyle. buraya. Çekilin bakayım. Çekil kenara. Allah. Ya çek şu külüstürü anam be. Külüstür diye senin bindiğin takaya derler, var mısın yarışa? Böyle abla, ya doğuma yetişeceğim, çek şunu anam be! Ulan herkes mi doğuruyor bu memlekette? Allah'ın cezası! Anne! Allah ya Anne. Anne ya, Sen ne ya? oluyor be? Nermin doğuruyor! Çekil bakayım ayakkabı! Danyal, dur açılın be! Atın, danyal! Danyal, aa! Açılın be! Danyal, karım doğuruyor. Ne biliyoruz doğurduğum, ne olmuş yani? Bir bebeğim ama fırında doğuruyor. He? Ya, gel, una bulanmadan, yani buna bulanmadan una çocuğu ço ço kurtaralım mı? Oraya! Erkek doğacak. Var mı bahse giren? Bire iki. Bire iki. Çıkın paraları. Hadi bakalım. Bire gelmez çocukmuş mı? be! Ay, Belediye otobüsü mü bu be? Doğum toto, doğum toto, do. erkek beşe on veriyor, hadi çıkın paralar! Mahvoldu <laughs> fırınım! Kes sesini be, Bir İnsan doğuyor burada, adi fırıncı! İnsan doğuyormuş, <laughs> haram olsun sana yedirdiğim börekler! Küf <Gül mü oldu? Aa maşallah! Nur kutu gibi bir alan oldu! Olan oldu! Olan oldu! Eken aldı Rabbül Alemin! Olan oldu! Olan oldu! Olan oldu! Sen mi salıverdin o kaçak ee. estağfurullah beyim! Cevap ver, bırakan sen misin? Ama komiser babadan... ...şey yani... ...komiser beyden izin aldım... Ne izni? Şey... Ya yani... Nerede salıverdiğin adamın ifadesi? Karısı doğum yapıyordu. İfadesi nerede? Şimdi alırım efendim. Ben polis olmak için müracaat eden bekçisin öyle mi? Evet efendim. İmtihana giriyorum. Çok çalışıyorum. Yazıklar olsun sana. İfade almasını unutan adam polis olamaz. Ama o günahsızdı. Suçlu olsaydı şimdi elimizdeydi. Ben de ilk bakışta anladım suçsuz olduğunu. Ama vazife vazifedir. Bu kafayla polis olamazsın. Halbuki senin hakkında çok şeyler anlattıydı Hulusi Bey. Yüzde yüz yapacaktık işine. Gidebilirsin. Sen daha gitmedin mi?